Merhaba arkadaşlar, 5 mm Cob led esnek yapıda. Metresinde 100 led var. 5 metresinde toplam 500 çip var. 500 piksel var. Her bir led ayrı ayrı kontrol ediliyor. SP611 kumanda kullandık. Ledimizi hemen açalım. Beyaz renk, kırmızı renk, diğer animasyonlar. Çok güzel bir görüntüsü var. Üstü silikon kaplama, yapışkanlı. Kumandadan animasyonlarımızı inceliyoruz. Aynı zamanda müziğe duyarlı kontrolcülerle kullanılabilir. Sese karşı da duyarlı. Gördüğünüz gibi her biri ayrı piksel, ayrı ayrı çalışmakta. 5 volt ile çalışıyor. Harika görüntüsü olan özel üretim bir leddir. Çok hoş bir görüntüsü var. Görmüş olduğunuz gibi esnek yapıda çok harika, güzel bir led. Siparişlerinizi bekliyorum.